Şu sarı not kağıtları niye bu kadar kolay yapışıp kolay çıkıyor? Çünkü ilk plan tutmadı. 1968'de 3M'de kimyager Spencer Silver süper güçlü bir yapıştırıcı ararken çok zayıf ama tekrar tekrar yapışan bir karışım buldu. İşe yaramaz dendi, rafa kalktı. Yıllar sonra ekip arkadaşı Art Fry koroda ilahi söylerken sayfa araçlarının sürekli düştüğünü fark etti. Deftere tutunup kağıdı yırtmayan bir şey lazım dedi ve Silver'ın zayıf yapıştırıcısını ince bir kağıdın arkasına sürdü ve tam istenen şey ortaya çıktı. Yapış, çıkar, yer değiştir, iz bırakma. 1977'de Press and Peel adıyla test edildi. 1980'de dünyaya Post-it Notes olarak çıktı. Renk niye sarı? Laboratuvarda elde kalan sarı hurda kağıt ile numune hazırlanmıştı. Renk öyle alışkanlık oldu. Bazen mucize olması gerekenden daha zayıf olanda saklıdır. Sırada hangi video gelsin? QR kodun doğuşu mu yoksa USB sembolünün anlamı mı? Aşağı yorumunu yazmayı unutma ve kanalı beğenip takip etmeyi de.